Ne yazıyoruz?
Abi çok kazık ya. Şimdi bizim öğretmen tiyatroyu çok seviyor. Hep beraber oyun yazacakmışız. Evde de deneme yazın dedi.
Yuh be, harbiden kazıkmış ha.
Aslında biz bir oyun yazdık ama.
Oku bakayım ne yazdın?
Gece. Karargah çadırı. Miralay Cevher kararlı bakışlarla ufuktaki İngiliz yıllarına bakıp...
Oo. Ya albayım. Olmaz ki bu.
Neden olmazmış?
İçinde aşk yok ki bunun, izlenmez bu.
Vatan millet aşkı. Aşkların en kutsalı be.
Sen söyle o zaman aşklı falan olsun.
Ha, değil mi? Tamam yaz bakalım, yaz yaz yaz. Kapuletgillerden Müzeyyen'le Montekoğullarından Ahmet'in hazin hikayesidir anlatacağım.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Ne dedikleri anlaşılıyor ne bir şey.
Ya albayım dur 2 dakika dur ya. Al. Oh al kestane kebap sıcak sıcak onu yesen. Yaz yaz. Binlerce kez beter olsun gece eğer senin ışığın yoksa.
Ya Poyraz abi, bu da aynı Türk filmi gibi oldu.
Ya sen bir sussana ya. Ya sana da 1000 yıllık oyunu beğendiremiyoruz ha.
Beğendiremezsin tabii. Biz ne güzel Çanakkale Savaşı'nı yazıyorduk. Ah, nereden bileceksiniz bu vatan nasıl kuruldu? İşiniz, gücünüz aşk, meşk. Ben gidiyorum.
Aa albayım nereye ama olmaz öyle ya.
Albayım dur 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 2 dakika dur. Gerçek bir oyun oynamaya ne dersiniz?
Ne oyunu Poyraz abi?
Tehlikeli bir oyun.
Geç abi geç.
Buyur bey amca, hayırdır?
Ya kardeşim senin işin gücün yok mu? Sabahtan beri burada durmuş milletin evini dikizliyorsun.
Evet albayım. 2 saattir bu var ya bana pis pis bakıyordu.
Ne? Albay mı?
Ya sen benim anneme nasıl yan gözle bakıyorsun kardeşim?
İn aşağıya bakayım sen.
Bir dakika bey amca.
İn bakayım aşağıya.
İn, in, in şuraya.
Çık bakayım.
Komşular yetişin, sapık var. Ay ben öleceğim bu gece komşular.
Bey amca yanlış anladınız.
Yetişin.
Ne sapı? Yanlış anladınız.
Komşular!
Ablacığım.
Mahallemize sapık dadandı.
İndir ellerini.
Gelin yakalayın bunu.
Terbiyesiz.
Bağırma.
Öldürelim komşular.
Ablacığım yok öyle bir şey. Ne saçmalıyorsunuz siz? Ne sapı?
Sen 2 saattir burada durup evlerimize bakmıyor musun bizim?
İndir ellerini.
Bey amca gerçekten yanlış anladınız. Yok öyle bir şey.
İndir ellerini.
Aa, Allah!
Ay Poyraz!
Aa, gözüm ya!
Ne yapıyorsun ya? İyi misin?
Aa, gözüm, gözüm, gözüm gitti gözüm.
Bak dur. Sen... Of!
Gözüm.
Bana bak, bana bak. Ne yapıyorsun sen burada?
Sürpriz yapacaktım ya.
Yaptın, sürpriz yaptın. Kalk, kalk bakayım, iyi misin?
Oh.
Bak bakayım, aç. Bakabiliyor musun?
Ah, ah.
Aç bakayım.
Ah, şimdi seni gördüm daha iyi oldum. Ah, ah, ah.
Bakayım, kalk. Nasıl girdin ya sen buraya?
Oh, Allah. Ay bunun ne önemi var şimdi? Seni çok özledim.
Dur.
<laughs> Ay gözlerim ya.
Kalk bakayım.
Çabuk sirke getir, sirke ya da o mide ilacından, ikisi de olur.
Ne işin var senin ya? Aa tamam tamam getireceğim.
<laughs>
Damla getireceğim. İyice aklımı aldın ha.
Halime bak ya.
Kalk hadi kalk.
Kör oldum galiba.
Sana bir şey olmaz.
Kör oldum galiba.
Kalk, kalk geç otur şuraya, damla getir.
Ay.
Abartma, kalk hadi.